Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün gerçekten üzgünüm. Neden diye soracak olursanız direkt gireceğim konuya. Kanalımızda yaklaşık 2,5 haftadır bayağı bir düşüş var arkadaşlar. Bunun ben de farkındayım. Ve facecam çekiyorum videoyu arkadaşlar. Yani bu zamanlarda hiç video çekesim gelmiyor. Cidden bayağı bir üzgünüm. Hatta 3 hafta önce başlamış arkadaşlar bu düşüş. Gençler, kanalımızda bayağı bir düşüş var. Yaklaşık 4 gün önce attığım videolar 800 izlenmede kaldı. Bu videoda arkadaşlar biliyorum hiç ama hiç izlenmeyecek. Yani beni destekleyen var, onlara teşekkür ederim arkadaşlar. Eskiden bayağı bir yükselişteydi kanalımızda zaten, şimdi Social Blade'in ekranına koyarım. Öküz gibi bir günde 350 bin izlenme aldığımız gün bile var, yemin ediyorum size arkadaşlar. Ama neden olduysa 3 hafta önce bayağı bir düşüş yaşadık. YouTube şey oldu arkadaşlar, YouTube yavaşlatıldı, internet yavaşlatıldı ve sonra öküz gibi düşüşlere geçtik. Eskiden normalde her attığım video 6000 7000 izlenirken bir günde, şimdi arkadaşlar 1000 anca oluyor arkadaşlar. 1000 anca oluyor ve like'lar cidden çok az geliyor arkadaşlar. Mesela eskiden emek veriyordum ve emeğimin karşılığını alıyordum. 60.000, 100.000, 300.000 izlenme aldı arkadaşlar geçen videolarım. Ama şimdi de birkaç videoma emek verdim. Mesela Oğuzhan Aydın YouTube'dan kazandığı paralar ne satın alabilir? Ya da en iyi YouTube, Türk YouTuber'larını inceledim. Onlar mesela 1400-1300 izlenmiş ve biz 10.100 aboneyiz arkadaşlar. Yani böyle bir şey olmaz yani. Bayağı bir üzgünüm. Sizden ne çekmemi gerektiğini soruyorum. Yorum kısmına belirtin. İçerik olarak ne çekeyim arkadaşlar? Sizin en çok istediğinizi yazacağım. Artık sizin dediğinizi yapacağım. Lütfen aşağıya belirtin ne çekmem gerektiğini. Cidden bu zamanlarda bayağı bir üzgünüm. Dün giymişte gittim. Birkaç arkadaşımız fotoğraf çektirdi. Onlara da teşekkür ederim yani. Mutlu etti onlar da beni. Mesela kendimi ifşa alıyorum falan. 1189 izlenmiş. Bir like gelirse saçımı boyuyorum. 1800 izlenmiş. Anasını satayım ya. Kendimi ifşa alıyorum. Daha fazla izlenmesi lazım. Öküz gibi emek verdim. Bu YouTube'da hiçbir adalet yok arkadaşlar. İlla reklam mı vereceksin, yok mu bir şey mi yapacaksın? Neyse arkadaşlar, sizin görüşlerinizi bekliyorum aşağıdan. Ne videosu çekmedim, ne içerik çekeyim onu da söyleyin. Bu videoya da like atın arkadaşlar. Her izleyen like atsın. Bari birazcık mutlu olayım. Like sayısını fazla görüp mutlu olayım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Önerilerinizi bekliyorum. Hoşçakalın.